Selam gençler, kardeşiniz Berkay konuşuyor. Lütfen video başlamadan önce kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmuyoruz. Neden? Diğer videolardan haberdar olun diye arkadaşlar. Neredeyiz? İnanılmaz güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. Şu tarafları da gösterelim. Gel. Arkadaşlar size oh, burası neydi? Barajdan sesleniyorum. Buradaki barajdan iki gündür, üç gündür inanılmaz derecede kar yağıyor ve şu anda eksi on derece. Üşüyor muyuz? Hayır. <laughs> Başka taraflarımız donuyor. Arkadaşlar birazcık e, kısa bir motivasyon videosu çekeyim istedim size. Nasıl motivasyon videosu? Arkadaşlar karamsarlığa kapılmak yok. Şu anda şimdi havalimanlarında ya da gümrüklerde ya da e, ülkelere girişlerde şu anda arkadaşlar şu saniyede ülkeye girmek için bekleyen insanlar var ve hedefleri var. Bunlar zor şeyler değil. Biliyorsunuz ki ben geleli dört sene oldu. dört seneyi bu yıl başında doldurduk arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle demeyeceğim, hep iyisiyle. Allah'a şükürler olsun. Arkadaşlar kararlı olacaksınız. Boş vakitlerinizde çıkacaksınız, yürüyeceksiniz, bakacaksınız. Ee, hedefler kuracaksınız, hedefler yapacaksınız. Vesaire vesaire. İş konularına falan girmeyeceğim. Bir de böyle arkadaşlar ee, böyle hız yapanlar var. Anladım mı? Buralara geliyorlar ve şekil yapıyorlar falan. Arkadaşlar çok güzel bir yerdeyiz. Şu doğayı gösterdim mi abi? Doğayı gösterdim mi kardeşim? Nasıl? Ne zaman video çeksek seni birisi arıyor. Farkında mısın? Evet arkadaşlar. Hiçbir zaman olumsuzluğa kapılmayın. Ben yaptıysam, Ahmet yaptıysa, Markus yaptıysa, işte Stefan yaptıysa, Zart Zurt yaptıysa sen de yapabilirsin. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. O kadar soğuk ki şu anda, yani kafam şu anda resmen, yani şu üst taraf buz tuttu. Buz tuttu, buz tuttu, buz tuttu. Şimdi arkadaşlar bir diğer konu da aslında konu yok. Birazcık böyle makara muhabbet olsun diye açtık. Hani yükleyeyim diye. Ee, güzel bir yerdeyiz.
Hayallerinizin peşinden koşun arkadaşlar. Kendinize popüler davranın. Ailenize sahip çıkın değil mi kardeşim? Ailesinden uzakta olan nice insanlar var ki ben de öyleyim. Muhammed de öyle şu anda. Arkadaşlar bunu değerlendirin. Ailenize sarılın. Ne yapacaksanız, ne şey yapacaksanız aileniz için yapın. Anladın mı? Eşiniz, çocuğunuz, anneniz, babanız. Bunları koşturun, koşturun, koşturun. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize popüler davranın. Bay bay.